Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yağ çekmeyen, ister peynirli, ister sade olarak hazırlayabileceğiniz pişi tarifi vereceğim. Benim çok sık yaptığım bir tarif bu. Hadi hemen tarifimizin yapımına geçelim. Bir karıştırma kabına 2 yemek kaşığı eritilmiş tereyağını alıyorum. Üzerine bir yumurtayı, 2,5 yemek kaşığı yoğurdu, 2 yemek kaşığı sirkeyi, yarım bardak suyu, 1 tatlı kaşığı tuzu ilave ediyorum. Karışımı bir çırpıcı ile çırpıyorum. Şimdi bir elek yardımı ile unu ve bir paket kabartma tozunu karışıma ekleyelim. Toplam ne kadar un koyduğumu sonunda söyleyeceğim. Yumuşak kıvamda ele yapışmayan bir hamur elde etmeliyiz. Hamuru 3-4 dakika yoğurdum. Toplam 3,5 su bardağı un kullandım ben. Bu sizin kullanacağınız undan una, yumurtanın büyüklüğüne göre değişiklik gösterebilir. 3 bardaktan sonra dikkatli ekleyin. Şimdi hamurun üzerini streçle örtüp en az 45 dakika dinlendirelim. Arzu ederseniz hamuru bir gün önceden de hazırlayabilirsiniz. Dinlenen hamuru tezgaha aldım. Biraz daha yoğurup bezelere ayıracağım. Hamurun yarısını peynirli, yarısını kabarcık şeklinde sade yapacağım. Ortadan ikiye böldüğüm hamuru 6 eşit parçaya bölelim. Bezeleri yuvarladım. Altını üstünü unlayıp merdane ile açalım.
Gördüğünüz incelikte açarsanız çok iyi sonuç alırsınız. 100 gram beyaz peynir ve biraz rendelenmiş kaşar peyniri karıştırıyorum. Hamurun içine biraz peynirden koyuyorum. Kenarlarını parmağımla bastırıyorum. Daha düzgün olması için kenarlarını bir roletle kesiyorum. Peynirli pişiler hazır halde beklerken kabarcıkları yapalım. Bütün hamurun altını üstünü unlayarak açmaya başlıyorum. Bu arada ocağa yağı koydum. Kızgın yağda pişireceğiz hamurlarımızı. İstediğiniz şekilde kesin. Ben kare bir aparatla kesiyorum. Hamurlarım hazır. Artık kızartabiliriz. Dikkatli bir şekilde hamurları koyalım. Gördüğünüz gibi yastık gibi kabardılar. Her iki tarafı da kızarınca tabağa alalım. Peynirli pişileri koyuyorum şimdi. Kenarlarını güzelce kapattığınıza emin olun. Yağ girince kenarlar açılırsa içindeki peynir yağın sıçramasına sebep olur.
Şimdi bu kızaran pişilerin içinde peynirin nasıl eridiğini tahmin edebiliyorsunuzdur. Balon balon kabaran, lezzetine bayılacağınız bir tarif. Şimdiden tarifi deneyecek olanlara kolay gelsin. Videomu beğenip ufak da olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.